Bu okul ilk atandığım zamanlar imkansızlık içerisindeydi. Okul çok yıpranmıştı. Benim amacım şuydu. Okul tamamen çocukların bir yuvası haline gelsin. Yani çocuklar nasıl ki evinde o rahatlığı hissediyorlarsa okulunda da aynı rahatlığı hissetsin. Tamamen çocuklar için bir yuva haline getirdik okulu. Ve şunu gözlemledim. Benim çocuklarım artık çok erken saatte, artık benden öncesinde okulun kapısında bekliyorlar, okulu bekliyorlar, eğitimi bekliyorlar. Bu benim için gerçekten büyük bir gelişmeydi. Zaten çocuklar okulu sevip okula gelmeye başladıktan sonra eğitimin de artık gelişmeye başlıyor. Benim anlattıklarımı dikkatli bir şekilde dinliyorlar, okumaya istekliler. Yani dediğim gibi ilk amaç okulu sevdirmekti. Daha sonra da çocukları eğitime kazandırmaktı. Bunu da elde etmiştik.